Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayvalık'ı seviyor musunuz?
Ee, çok seviyorum Ayvalık'ı. Ee, Hülya Avşar'ı çok çok seviyorum. Hülya'yı ziyarete geldim.
Çok iyi.
Ee, biz çünkü bir geleneksel olarak her sene böyle görüşüyoruz. Bu bir klasik.
İnşallah hep devam eder.
Ee, evet.
Ben de her zaman gidip böyle görüntüler alıyorum efendim.
Evet, öyle değil mi? <laughs> Evet.
<laughs> Her gelen soruyor. Acun evde ev aldım buradan. Var mı öyle bir şey?
Almadım, yok.
Ve var benim evim onun evi.
Ha, bravo.
Var.
Ha.
Evet.
Aynen öyle.
Hülya Hanım, evet doğru diyorsunuz.
Ev almasına gerek yok, onun evi orası.
Gerek yok değil mi efendim?
<laughs>
Teşekkür ederim.
E, çok yer geziyorsunuz.
Ha, bu arada Hülya'nın evine de bir on kere falan gitmişliğim var. Gerçekten e, uyumuşluğum da var yani. O yüzden <laughs> dediği doğru ya.
Hem de benim yatağımda.
Fazlasıyla. Evet.
Yatağıma attım onu.
<laughs>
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 Onu yatağıma attım. Hakikaten Acun ha.
Vay süpersin.
Sen benim
Evet.
Acun, e, Ayvalık nasıl gözüküyor dışarıdan?
yatağımda yat.
Yani çok yer geziyorsun da.
Ayvalık nasıl gözüküyor? Ee, yani e, çok özellikli ve karakteristik gözüküyor bir kere. Ee, yani e, Hülya'nın da yıllardan beri burada olmasının e, sebebini çok iyi anlıyorum. E, kendine özgü bir yer e, ve e, benzeri çok olmayan bir yer. Ben şimdi denizden geldiğim için deniz tarafı da inanılmaz. Hani girinti çıkıntı olduğu zaman biz bayılıyoruz biliyorsun.
Senin görüntünü için aldık biz girerken.
Öyle mi?
Ya.
Girerken görüntüyü aldık.
<laughs>
Yansıtacağız biraz sonra. <laughs> Çünkü suat teknesi çünkü hiçbir yerde yok senin suat teknen.
Eyvah. Öyle mi? Peki.
Tabii sesi bize geliyor efendim.
Evet. O yüzden sese mi geldin?
Ayvalık'tan.
<laughs> Sen de sese geldin o zaman.
<laughs> Harika.
Evet.
Hülya, evet e, ne söylemek istersin? Ayvalık'tan çağrılmıyorsun, çok seviyorsun.
Vallahi her geldiğinde gönlümü böyle daha da fethediyor. Başka bir şey oluyor. Yani bazen böyle şöyle böyle boğasım geliyor. Bazen değil ama sonuçta işte Acun yani. Ona olan aşkım hiçbir zaman bitmeyecek.
Bitmez. <laughs> Harikasın.
<laughs>
Acun, hoş geldin, afiyet olsun diyoruz. Çok mersi.
Evet, çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Biz teşekkür ederiz kardeşim. Çok mersi.
Çok teşekkürler. İyi çalışmalar. Sağ ol.
İyi ki varsın. Çok mersi, sağ ol.
Sağ ol. Sağ ol.
Sağ olun, size de kolay gelsin.
Sercan, şöyle Acun.